Ele geçiriyor. Bu da bedava hamburgerler var.
Bu sıra bedava hamburger sırası mı? Eyvah! Kim söylemiş bunu?
And driver.
Draven nerede? Ultimate Garage'ı ele geçirmek için mi yapmış? Bedava hamburger istiyoruz. Bedava hamburger. Ben de istiyorum bedava hamburger. Bedava hamburger.
Ben de. Ben de istiyorum. Hem de hepsini.
Kim söyledi bedava hamburger var diye?
Bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz?
Hayır.
Hamburgerci açılmamış ama daha. Nerede bedava hamburger? Bedava hamburger, bedava hamburger.
Yukarıda bedava hamburger.
Nerede?
Yukarıda. Ee,
Bence şuradan bedava hamburgeri çıkarabilirsin.
nerede bedava hamburger?
En üstte hamburgerimiz var ya.
Şu mu?
Yeme- e, yemek çek- çekmecesini al. Yiyecek çekmecesini, evet. Onu indir. Getir, hamburgeri bulalım.
Tamam.
Goril de hamburgerci olsun.
Tamam. Ücret lütfen diyecek.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bedava değilmiş çünkü, değil mi?
Hı hı. <laughs> Hemen vurdun değil mi?
Koy hamburgeri. Aferin sana. Dur.
Bedava hamburger, bedava hamburger.
Hamburger bedava. Hamburger bedava. Hamburger.
Bedava hamburger.
Ben bir cheeseburger lütfen. Hazırlanıyor. Buyurun, hamburgeriniz hazır.
Ücret lütfen.
Ne? Ne ücreti?
Ücret lütfen.
Eyvah.
Bayrağı tükürdü.
Tükürdü mü?
Evet.
Bedava hamburger yalanmış arkadaşlar. <clears throat>
Aa!
Aa!
Kesin bunu Draven yaptı.
Draven nerede?
E,
Ultimate Garage'ı boş mu bıraktınız?
bakalım.
Eyvah! Orayı ele geçirmiş olabilir.
Evet, ve arkadaşlarımız oradaydı. Onlar robot yapmış.
Robot mu yapmış?
Evet, o gidince nefes tutsunlar diye.
Şimdi hep birlikte Ultimate Garage'a gidelim ve
Ama robotlar nasıl yapıyor bir sürü?
hmm, yenebiliriz bence.
Ama e, parçalarını nasıl yazarsa başarırsa.
Lazer mi atar?
Evet.
Hmm, benim bir fikrim var. Asansörden çıkarsak bizi göremezler.
E, robotların arka gözü de var.
E tamam, orada görebilecekleri yer yok. Ön, arka, her yer kapalı. Asansörden çıkalım bence. Ne dersin?
Ama e,
Hadi, hadi onlara yardım et. Bak. Ee, şey de uyuyor.
ne?
T-Rex de uyuyor.
T-Rex uyumuyor.
Uyuyor, uyuyor.
Evet.
Hiç hareket etmiyor.
Ben de e, Draven'ın buradaki e, kötü robotu soracağım.
Hmm. Tamam.
Hmm.
Sen o musun?
Evet, kö nöbet tutan kötü robotu.
Tamam. Hadi arkadaşlar, beni takip edin. Nöbet tutan kötü robot ve Draven.
Yani ben e, Ee, koruyan, uyuyan, horlayan, e, oluyor.
Bizi görmeden çıkabiliriz. Yarasa da uyuyor. Kötü olan herkes uyuyor. Hadi. Şimdi sessizce. O nasıl bir horlama ya? Asansörümüzü aşağı indirelim. Tamam, sakin. Hareket etmezsek bizim de uyuduğumuzu sanabilir. Şimdi yavaşça gidelim. Yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Çok yavaşça gidelim. Evet, ben çok yavaşım. Uyuyorum ben. Piş, piş, piş. Eyvah, sessiz olmalıyız. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Video yapmak istiyorum.
Çıktık bile. Evet, burada arkadaşlarımız var. Bize yardım eder. Şimdi buraya gelelim. Ve Draven'a arkadan saldıralım.
Bep, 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 bep.
Yavaş ol dostum.
Bep, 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 bep,
Yakaladım seni Draven. Ultimate Garage'ı kurtardık.
bep.